Bir direk daha.
Gel gel, bir şey olmaz ya.
O zaman şuraya gidelim bir.
Bakanlık elden geçirdiler. Sıra
Nasıl kazı?
Yani buraya şey öter var.
Öter kazı.
Enerjiye öten.
Ha, iyi, Allah razı olsun. Bak, iş, iş.
Biliriz Allah'ın izniyle bu bir başlangıçtır. Ee, yaklaşık kırk yıllık bir e, elektrik sorunundan bahsediyoruz. Esendere'de gerçekten elektrik sorunu e, had safhadaydı. Sürekli halkın şikayeti vardı bu konuda. Biz de e, gerekli girişimlerde bulunduk. E, özellikle genel müdürlü, müdürlüğümüze gittik. Sami Bey ile yaptığımız görüşmeler e, sonucunda e, VEDAŞ Genel Müdürümüz Sami Bey, e, bölge müdürümüz, ilçe müdürümüz, il müdürümüz sağ olsunlar, kimse e, bizi kırmadılar. Hepsi de bize yardımcı oldular. E, dört kişilik bir kalıcı ekip e, bize gönderdiler. Dört kişilik kalıcı ekip bizim belediyemiz içerisinde, hizmet binası içerisinde faaliyet verecekler. E, çalışmalarını o şekilde yapacaklar. E, bugün itibariyle arkadaşlar çalışmalarına başladılar. E, İnşallah bundan sonraki süreçlerde e, Esendere'de elektrik sorunuyla ilgili bir sıkıntı kalmayacak. E, gelecek yıldan itibaren de inşallah buraya dört yüz yetmiş yedi diye tabir edilen bir e, alternatif hat çekilecek. Bu hat çekildiği andan itibaren e, beldemizin sorunları tamamıyla bitmiş olacak. E, bu ekibin buraya gönderilmesinde emeği geçen başta Genel Müdürümüz Sayın Sami Kovancı olmak üzere bölge müdürlerimize, il müdürümüze, ilçe müdürümüze ve emeği geçen herkese burada beldemiz adına teşekkür eder, şükranlarımı sunuyorum. Şimdi yerinde müdahale edecek. Biliyorsunuz Esendere e, uluslararası yol üzerinde, tarihi İpek Yolu üzerinde. Burada e, gümrük kapısının olması sebebiyle özellikle e, genel müdürümüz, diğer yetkili arkadaşlar bize bu konuda e, gerçekten çok yardımcı oldular. Artık e, en ufak bir arızada e, anında müdahale edilecek. Bu da beldeye çok e, ciddi anlamda bir rahatlatma getirecektir.
Tamam, tamam.
Esendere e, beldemizin şu an belediye başkanımızla beraber e, hizmet binamızın önündeyiz. E, Esendere beldemizle ilgili öteden gelen bazı ihtiyaçlarımız vardı. E, bu ihtiyaçlarımızla ilgili biz bir süredir çalışıyoruz. E, dağıtım kurumu olarak, VEDAŞ Dağıtım e, Kurumu olarak Hakkari İl Müdürlüğü. E, hem bölge müdürlüğümüzün hem genel müdürlüğümüzün desteğiyle biz e, bugünden e, itibaren, bu haftadan itibaren e, kalıcı olarak dört kişilik bir arıza ekibi burada belediye başkanımıza sağ olsun destek verdiler. Bize yer verdiler belediyede. E, kalıcı olarak burada e, çalışacaklar. Artık burada yedi yirmi dört bütün sorunlarımızı burada müdahale edeceğiz. Bununla beraber hem yatırım e, anlamında hem işletme olarak bakım onarım e, gerekli bütün destekleri vereceğiz. Bu sene inşallah iki bin yirmi bir yılı içerisinde e, beldemizle ilgili bütün sorunlarımızı yerinde çözeceğiz. Çözüme kavuşturacağız. E, teşekkür ediyorum ben emeği geçen herkese. Bu anlamda hem bölge müdürlüğümüze hem genel müdürlüğümüze de desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Belediye başkanımıza hassasiyetlerinden dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Buradaki S T K'lara, e, muhtarlarımıza da teşekkür ediyoruz.